Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte trendyol revize gerekli ne demek sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizler takipçilerimizle birlikte. Diyelim Trendyol'da satıcısınız ve bu karşınıza çıkıyorsa eklemiş olduğunuz ürünlerde ya da markada bir sorun olduğunu ve burada aslında revize gerektiren bir durumun yaşandığını bizlere belirtiyor. Sadece burada satıcı hesabınıza giriş yapmanız yeterli olacaktır ve burada revize gerekli olan ürün ya da markanın ismini mutlaka düzenlemeniz gerekli. Sizden istenen mesela marka ile ilgili belgeleri de sisteme entegre etmeniz gerekiyor. Yani burada aslında revizenin, bir düzeltmenin trendyol satıcı panelinde gerektiğini bizlere belirten bir uyarı hata kodu olduğunu sizlere hatırlatmak istiyorum. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.